Selam, selam. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Şimdi rahat bir şekilde otur veya uzan. Gözlerini kapatabilirsin. Derin bir nefes alabilirsin. Bugün seninle hayatımızda çok değerli ama çoğu zaman gözden kaçan bir konudan bahsedeceğiz. İyileştiren sınırlardan bahsedeceğiz. Sınırlar duvar değil, bir kopukluk değil. Aksine senin içsel huzurunun, sağlıklı ilişkilerinin ve gerçek özgürlüğünün anahtarıdır. Düşünsene, her şeyin sınırı olduğunu ve her şeyin sınırı var gerçekten de. Mesela denizle kara arasında bir kıyı çizgisi vardır. Gece ile gündüz arasında ince bir çizgi. Toprağın üzerindeki çiçekleri koruyan bir bahçe çiti olduğunu düşün. Tıpkı bu bahçe çiti gibi senin ruhunu koruyan çitlerinin de olması gerekiyor. Yani kendi ruhunun bahçesine çitler örmen gerekiyor. Çitler örebilesin ki dışarıdan gelecek tehlikeleri koruyabilesin. Ya da içindeki bahçeni güzelce yeşertebilesin. Dışı sana ait olduğu bilinsin ve oraya gelenler özen göstersin. Burasının bir yol geçen hanı olmadığını, birine ait olduğunu ve orada daha özenli davranmaları gerektiğini bilmeleri gerekiyor. Bu da senin sınırların işte. Sınır koymak, bahçene çit yapmak gibi. Ve bu bahçeye çit yaptığında oraya kimi almak istediğine kendin karar verirsin. Senden izinsiz oraya kimse giremez. Bir kapın olur ve o kapıyı çalarlar. Eğer müsaade edersen o çitin kapısı açılır ve içeriye girerler. Bu Da senin izin verdiğin ölçüde olur. Bazen kendine şöyle soruyor musun? Sınır koymak acaba bencillik mi? Hayır. Sınır koymak aslında sağlıklı bir öz sevgi biçimidir. Kendine verdiğin bir sözdür. Ben de önemliyim, benim ihtiyaçlarım da önemli diyebilmektir. Hatırlıyor musun? Hayatında hayır demek istediğin ama diyemediğin anlar muhakkak olmuştur. Kendini zorladığın, belki yorulduğun, kırıldığın zamanlarda bile hayır diyemediğin, hayır diyemediğin bir anı muhakkak yaşamışsındır. İşte eğer sınırlarımız olsaydı böyle ağır yükler ruhumuzu incitmezdi ve ruhumuz daha hafif olurdu, daha rahat olurdu. Bu yüzden bazen hayır diyebilmek kendine evet demektir. Şimdi sessizce tekrarlayabiliriz. Hayır diyebilirim ve bu benim hakkım. Ben değerliyim ve ihtiyaçlarım da önemli. Unutma, sınır koymak sevilmemek demek değildir. Biz çoğunlukla bizi sevsinler diye insanlara sınır koymak istemeyiz. Onlara hayır demek istemeyiz. Genelde çoğumuzda bir onaylanma dürtüsü vardır ya da bir onaylanma ihtiyacı. Birileri bizi onaylasın diye kendimizden vazgeçeriz. Yavaş yavaş kendimizi tüketiriz aslında. Çünkü biliyoruz ki bir yerde sınır yoksa orada tükenmişlik vardır. Yavaş yavaş tükenirsin. Başta bu belli olmasa da sonlarda kendini muhakkak gösterir. O yüzden sınırlı olan yerde her zaman güven vardır, saygı vardır ve gerçek samimiyet vardır. Gerçekten seni seveni o zaman görürsün. Sınırlarına saygı duymaya Kişi seni asla sevmiyordur. Yahut sınırlarını zorlayan, seni sınır koymaktan alıkoyan insan sana değer vermiyordur. Bu yüzden sınırlarımızı net bir şekilde çizebilmek hepimiz için çok önemli. Şimdi seninle bir alıştırma yapalım. Gözlerini kapalı tut ve hayal et. Karşında biri senden bir şey istiyor. Ama sen onu istemiyorsun ve hazır hissetmiyorsun. Kalbin sıkışıyor. Belki evet demek üzereydin. Ama bu kez nazik bir şekilde hayır diyorsun. Şu an buna hazır değilim. Ve bunu yapmak istemiyorum. Şu an buna hazır değilim. Ve bunu yapmak istemiyorum. Sonra fark ediyorsun. Dünyanın sonu değil. Aksine bir rahatlama geliyor. Varlığını hissediyorsun. İçinde bir hafiflik oluyor. Bir huzur oluyor. Ve bu gerçekten büyük bir özgürlük. Şu an bunu yapmak istemiyorum. Ve buna hazır değilim. İşte bunlar iyileştiren sınırlardır. Şimdi sınır koymanın sana faydalarını fısıldayacağım. Birincisi, kendini daha huzurlu hissedersin. Çünkü artık başkalarının talepleriyle savrulmazsın. İkincisi, ilişkilerin daha net ve daha dengeli olur. Çünkü insanlar senin nerede durduğunu bilir. Üçüncüsü, özgüvenin artar. Çünkü kendi değerini hissetmeye başlarsın. Ve belki de en güzeli, ruhunun yükü hafifler. Bir an dur ve kendine şunu sor. Benim hangi alanlarda sınır koymaya ihtiyacım var? Zamanında mı? İşinde mi? Arkadaşlıklarında Mı? Ailenle belki de. Cevaplarını uzunca düşünebilirsin. Hemen cevap vermek zorunda da değilsin. Ama bil ki bu soruları sormaya başlamak bile iyileştiricidir. Yavaş yavaş iyileşmeni sağlar. Şimdi derin nefes al ve bedenini gevşet. Kalbinin daha huzurlu hissetmesini sağla. Kendine şöyle cümleler sıralayabilirsin. Sınırlarım var. Çünkü ben değerliyim. Sınırlarım var. Çünkü sınırlar beni koruyor. Ve bunlar bana şefkat getiriyor, hafiflik getiriyor, huzur getiriyor. Ve kendi alanımda mutluyum. Kendi alanımı sahipleniyorum. Sınırlar uzaklaştırmaz. Lütfen bunu hatırla. Asıl yakınlığı mümkün kılarlar. Çünkü bunlar iyileştirici sınırlardır. Ve sana da karşındakine de güven verir. Şimdi dilersen gözlerini açabilirsin. Ve bunları düşünebilirsin. Sınır koymak, birine hayır demek, kendine bir yerde evet demektir. Ve zamanla inan herkes bunu anlar ve sana saygı duymaya başlarlar. Çünkü sınırlar gerçekten güvenlidir. Sana da güven verir, karşındakine de güven verir. Ruhunun yükünün hafiflemesini diliyorum. Umarım senin için faydalı olmuştur. O zaman iyi geceler.